4688 sayılı Kamu Görevlileri Sendikaları Kanunu'nda kapsamlı bir değişikliğe gidiliyor. 27 madde değiştirilecek. Bu kapsamda hükümetle sendikalar arasındaki görüşmelerin dördüncüsü yapıldı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik, Memur Sen, KESK ve Kamu Sen heyetleri bir araya geldi. Taraflar arasında birçok konuda uzlaşı sağlandı ancak kritik konularda sıkıntı sürüyor. Hakem heyetinin kimlerden oluşacağı, toplu sözleşme yetkisinin hangi sendikalarda olacağı, toplu iş sözleşmelerinde itiraz yetkisinin kimde olacağı, TSK ile emniyette çalışanlar, konfederasyonlar ve tüm alanlardaki örgütlenmelerle ilgili taleplerde anlaşma sağlanamadı.
46 maddeden oluşan ve 27 maddesinin değiştirilmesiyle ilgili taraflar arasında imza ve itiraz yetkisi, kamu görevlileri hakem kurulunun yapısı konusunda gerek bazı konularda konfederasyonlarımız arasında gerekse kamuyla konfederasyonumuz arasında uzlaşma sağlanamamıştır. Ve bu konuların verilen öneriler çerçevesinde Bakanlar Kurulu'nda görüşülmesi konusunu değerlendirdik.
Hakem heyeti en kritik konu. Çünkü toplu görüşmelerde nihai kararı bu heyet verecek. Hükümet, heyette bir başkan, kamudan 4 ve konfederasyonlardan 4 isim olmasını istiyor. Kamu Sen ve Memur Sen ise bunlara ek olarak 2 öğretim üyesinin de heyette yer almasını istiyor. KESK ise grev hakkının önünü keseceği gerekçesiyle bu konuda düzenleme yapılmasına karşı çıkıyor.